Depremden etkilenen illerden biri olan Malatya'da Türk Kızılay'ı tarafından açılan sosyal market afetzedelere ücretsiz hizmet sunuyor. Kahramanmaraş merkezli depremin ardından vatandaşların ihtiyaçlarının gidermek için çalışmalar sürüyor. Bu çerçevede Türk Kızılay'ı tarafından deprem bölgesi Malatya'da gıda, giyim, hijyen malzemesi gibi günlük ihtiyaçlarının ücretsiz karşılandığı sosyal market açıldı. Türk Kızılay İnsani Yardım Sorumlusu Malatya Ekip Başkanı Elif Taşkın Aytekin sosyal markette yapılan hizmetleri aktardı.
Sosyal marketimizi hizmete açtık. Sosyal markette neler yapıyoruz? Öncelikli olarak tüm depremzede vatandaşlarımıza buraya geldikten sonra bir kayıt sürecinden geçiyorlar. TC kimlik numaraları, iletişim bilgileri ve hane halkı sayılarına göre bir kayıt sürecinden sonra kendine bir kart veriyoruz. Bu kart tanımlandıktan sonra da ihtiyaç doğrultusunda kendilerine gıda seti, hijyen seti ve çocuk bakım seti takdim ediyoruz.